Evet dostlar, bugün 520 dizelle dolanıyoruz. Bugün bunu inceleyeceğiz. Sürüş konforu, işte nasıl bir sürüş deneyimi sunuyor bizlere. Öncelikle geniş bir kokpiti var. Bu arada yeni video için sizlerden bu videoya 30 beğeni bekliyorum. Gelirse inanılmaz mutlu eder beni ve yeni video çekeriz. Gelmezse de artık bu da ilk ve son videomuz olur. Şimdi öncelikle arabanın böyle net bir direksiyon var ama böyle bir Golf veya FR gibi yumuşak bir direksiyonu yok. Keza Jetta gibi mesela. Onun gibi de yumuşak bir direksiyon değil. Bayağı sert bir direksiyonu var. <clears throat> Tabi arabanın kilosuyla da bir alakası var mı bilmiyorum. Çünkü 2 tona yakın bir araba. 2 tona yakın tabi. Velhasıl dostlar, iç kalitesi, malzeme kalitesine zaten diyecek bir şey yok. Buralar yumuşacık, buralar deriyle bezenmiş falan filan. Gayet efsanevi bir tasarımı var maşallah tosunumuza. Ondan sonra bu arabanın sunroofu nasıl sunroof bilmiyorum. FR'ın cam tavanıyla aynı büyüklükte bir sunroofu var. Yani çoğu cam tavanım var diyen arabanın sunroofu gibi şey var, cam tavanı var. Sunroofu var. Ondan sonra efendim yakıtı da normal ya, öyle çok aşırı değil. Tabii nefsinize engel olup az basarsanız bu araba gayet az yakıyor ama işte öyle nefis de kimde var ki beyler, bayanlar. Yani hemen bir basayım, hemen bir uçayım falan. Yani biz de öyleyiz ya. Gençlik olarak zaten sıkıntılıyız, onda hemfikiriz de. Yani az da yaktıramayız biz bu arabaya. İmkanı yok dostum. Çünkü insan ister istemez basası geliyor arabada yani maşallah. Tırmalayıp gidiyor. Yani ben nasıl bunun azı basayım ki? Yani şu an biraz daha sabah böyle heyecanımız yok, adrenalinimiz düşük de. Şimdi Aksaray'ın meşhur parkı. Abicim geliyorsun buraya. Ufak tefek neyse arabanın videosu mudur, fotoğrafı mıdır burada çekiyorsun. Ondan sonra efendim. Ya şuradan bir yerden bir trim sesi alıyorum ama artık nereden bilmiyorum. Sonuçta 2011 model araba yaşını almış. Ne diyeceksin ki? Ondan sonra efendim. Böylelikle 520'de 520D <laughs> bu şekilde bir araç. Sevdiğim bir araba. Ondan sonra gayet rahat bir araç tabii. Şimdi şu parka bir girelim.
Parka bir girelim ve bakalım ne var ne yok. Güneş de karşıdan vuruyor. Allah Allah. Tabi arabanın sevmediğim yönleri bilmiyorum. Yani seversiniz siz belki. Araba böyle büyük bir araba abi. Aşırı büyük ya. Bak şuncacık yerden girerken bile birazcık dikkat ettim. Neden bu kadar büyüksün ki? Tam baba arabası gerçekten. 3'e bebeler, 5'e babalar. Ondan sonra arabayı biz de şöyle çekelim dostlar, dostikeler. Şöyle bir durduralım mı? Yolun ortasına koyacağım. Bu saatte pek gelen giden olmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle koyduk. Ondan sonra P'ye geldi. Saldık arabamızı. Şarjdan çıkartalım. Sal kapıyı abicim. Araba böyle. Tabii ki dizelin löngür löngür sesini duyuyorsunuz. Ondan sonra motor kaputumuzu açalım da bir bakalım. Arkası böyle bak. Kitlemiş kendini yavrucak. Öyle de korumalı bir araba. Bakın babalar, arka böyle. Ondan sonra şöyle makam perdesi falan. Şuralarda da makam perdesi mevcut. Şöyle takıyorsunuz. Oba, makam paket. Arkadan öne bakış bu şekilde. Ben boyumu boş verin de yani bayağı diz mesafesi var arkadaşlar. Şunlar tabi bayağı geriye çektiğimiz için çok bir genişlik beklemeyin ama arabanın gerçekten şu mesafesi uzun bak. Şu mesafe uzun. O yönden rahat ettirir yavrum. Şuralarda yine sigara dökme yerleri var da buna kıymayız abi biz ya. Biz kalender adamız kardeşim. Buraya kim gelip de sigara atacak? Şurada bir sigara yakma yeri var. Çakmaklık. Ondan sonra araba böyle ya. Çok şükür. Şurada bir şey var. Lamba. Kitap okuma aydınlatması. Bakın şuralar yüksek. Adama ferah hissettiriyor zaten. Şuradaki cam tavan da ayrı bir ferah hissettiriyor. Kobra vitesimiz orada. Ondan sonra bu bizim elimizdeki model şey, elektrikli bagaj. Bir kez basıyorsunuz, şöyle açılıyor.
Şuraya basıyorsunuz. Kapanıyor. Böyle dandirik dundirik bir hacat icat. Sizlere şu iki dizeli göstereyim. Ben severim böyle motora bakmayı, biliyor musunuz? Bir araba gördüm müydü motorunu görünce bir gaza geliyorum yani. Nasıl açılıyor la bu? Oğlum ne dandik bir şeysin sen. Tövbe estağfurullah. BMW'lerde iki kez çekeceğiz arkadaşlar. Evet, başka bir anahtarımız düştü. BMW'lerde iki kez çekeceksiniz o kolu dostlar. Şurada bir de fitili var. Ay çıldıracağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir motoru var. Şuralarda gergileri var bakın. Böyle baba bir motor yok yani. Çok büyük bir motor var. Dev gibi bir motor abi. Wow. Şu köşede meşhur turbosu var bunun. Herhalde turbo değil mi o? Aynen. Galiba turbo. Veya turbo şurada mıydı? Neyse bilmiyorum ama o turboya benzettim. Böyle dev gibi iki dizeli görüyorsunuz. Makam perdelerimiz. Ay. <clears throat> Bu araçta Harman var. Harman Kardon ses sistemi. Şöyle bir multimedya tercih edilmiş. Bunun Apple CarPlay falan da var da. Onu becerip de bir açamadım. Koltuk ısıtmalarımız var. Bunun 3. ayarında gerçekten yakıyor abi ya. Böyle bir şey yok. Ondan sonra şu meşhur mafya silah gözü diyoruz buraya. Basıyorsunuz açılıyor burada yine gözler. Gözler yalan söylemez. Ondan sonra burayı isterseniz kilitleyebiliyorsunuz ve burada da böyle bir göz var minnacık. Burada artık sigaramı atarsınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Şöyle bir göz var. Lan bozulma aman diyeyim, dur hele. Burada iki tane bardaklık, bir tane çakmaklık mevcut. Ondan başka neyimiz var ki benim size diyeceğim. Şurada tiz var galiba. Bakın şu müziklerin tizini cortlatıyor. Burada da büyük bir sunroofumuz var ama dediğim gibi C ve D sınıfı araçların <clears throat> sunroofundan büyük. Oy, ne yapıyorsun sen öyle? Şimdi trim sesini bulacağım. Onu susturacağım da. Bakın şuradan aydınlatmasını ayarlayabilirsiniz. Şuralar işte sis lambaları. Aracın gayet tatlı kullanımı var. Şöyle D'ye aldığınız zaman Tabii bu 5 kasalarda koymamışlar bir el freni çünkü bu Türkler gelir verir her köşede yanı. Bu baba arabaya yakışmaz deyip koymamışlar ama yine de gaz gücüyle her yerde veriyorlar yanı. Ondan sonra pedal shiftlerimiz var. Ama bak bu araba gerçekten sert arkadaşlar. Normal hayatta FR'a binen bir uşak olarak ben bu arabayı çok sert buldum yani. Wow, ne yapıyorsun abi sen? Araba gerçekten atik ya. Vites geçişini hissettirmiyor. Yani maşallah. Ben ne diyeyim? Ne oldu lan? Vallahi var ya bu ses benim ödümü örkeğimi korkutuyor. Olur da bir Allah etmeye arıza yapacak diye. Şimdi koyalım bu bebeği buraya. Bu videoluk bu kadardı değerli dostlar. Daha fazla video için like atmayı, abone olmayı. Sen susmayacaksın değil mi? Heh, emniyet kemeri. Daha fazla video için like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. 520D bu kadardı. Böyle tatlı, kallavi bir araba maşallah. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve bay bay.